Manasını bilmeyenler için Arapça dua yapmaları uygun değildir. Bir başımdan geçen bir olayı anlatayım sizlere. Bir düğün merasimi var. Uzaktan da gelen misafir hoca efendiler var dediler. Hocam onlar dua yapsın siz uygun görürseniz. Tabii ki dedim, buyurun yapsın. Gelmiş hoca efendi dua yapacak. Şimdi bizim nikah duası olarak yaptığımız duayı okuyor. Allahümme ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten diye eşlere dua edecek. Allah'ım bunlara ülfet, muhabbet verme diye dua ediyor. Arapçasını karıştırdı. Hep olumsuz eki olan la'ları ekleyerekten dua ediyor. Allah'ım bunlara hayırlı evlat ver diyecek yere Allah'ım bunlara evlat da verme. Şeytandan, vesveseli insanların şerrinden, nazardan koru diye dua edecek. Koruma ya Rabbi diye dua ediyor ama cemaat amin amin yıkıyor ortalığı. Ben de diyorum ki ya Rabbi kabul etme, ya Rabbi kabul etme. Şimdi duada şuurlu olacaksın Müslüman. Ne dediğini bileceksin. Arapça dua ediyorum hocam, makbul olur mu? Ya bırak kardeşim Arapçasını, Türkçesini. Kendi dilinle, lisanınla Allah ile aranda olan bir şey senin bu. Bunun bir dil ayrımı yok. Orada istediğin şekilde, istediğin, ya bugün yazılı kağıttan dua ediyor. Bu da dua olmaz. Almış eline kağıtta yazıyor. Edebiyat parçalanmış, güzel güzel akışlı bir cümleler var, içerikli falan.